Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni, yepis yeni bir kutu açılımıyla birlikte hepinize tekrardan <laughs> merhaba.
Bu benim, bu benim.
Bunu açmayacağız. Şu ikisini açacağız. Şimdilik bunu şuraya çekiyoruz. Arkadaşlar bakın burada Miles Moren, burada da Spidey var. Şurada isimleri yazıyor. Şimdi açılımına başlayalım. Açılımına başlıyoruz arkadaşlar. Ee, bakın. Açılsana be. Açtık arkadaşlar. Şimdi şuradaki şeyi çıkarmak lazım.
Peki oyuncağını beğendin mi?
Beğendim. Çok güzel.
Bence de güzel. Ama Miles daha güzel.
Allah, telefon düştü.
Miles daha güzel. Rengini beğendin değil mi?
Evet, hayır, her tarafını beğendim. Arkadaşlar açtık şunu. Şimdi ben bunu kutusundan çıkarayım, öyle geleyim. Arkadaşlar Buğra Miles'ı açıyor. Ben de şunu açtım. Bu arada gerçekten çok güzel Buğra bu arada. Miles intihar etti arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şunun A'sını takalım.
Bu arada bunları atmayalım. Arka planda kullanırız.
Evet, arka planda kullanırız. Jack. Tutucu gibi.
Kıyıcı. Zaga zaga.
Abim arkada TikTok dinliyor arkadaşlar. TikTok kanserine yakalandı. Geçmiş olsunlarını dinlerim. Arkadaşlar şöyle oldu. Ş- e, <laughs> arkadaşlar uğraşan çok garip açtı. Şimdi e, size ağlarım.
Oğlum bu kartonmuş lan.
Ağası düştü. Ağasını şimdilik şuraya kaldıralım. Şunları bir çekelim şuraya. Şimdi şu oyuncakla ilgili konuşalım.
Oğlum bu kartonmuş. Alttan çekiyoruz.
Arkadaşlar
Çekemiyoruz. Bu ne? Ben bunu...
her bokta düşüyor bu telefonda. Neyse arkadaşlar işte oyuncağımızı açtık böyle. Bacakları iyi. Önce, ön, özellikle kafası koca kafalı. Şimdi Miles'ın açılımına gelelim.
Dur dur ama ben açayım.
Arkadaşlar <laughs> Miles direkt kutusundan çıktı.
Aa bak bu şeye benzedi. Ahtapot vardı ya. Ama dört kollu ya.
Onda dört kol yok muydu?
El gibi.
Arkadaşlar Miles'ı da şöyle bir göster söyle. Evet arkadaşlar konuşmayı unuttum, kusura bakmayın. Ee, ayakları en azından ayakları hareket ediyor. Bura ağası nerede Miles'ın? O örümcek adamın ağası da şurada.
Oğlum bunun kafası ağırmış lan.
Şunun bir ağasını kap.
Kafası ağırmış.
Biz yapsak ölürüz. Ben de
Bundan bir e, kanalımın ismini şey yapacağım. Oğlum şu kolu var ya, kafa, kafası kolundan büyük ama.
Şu an sen nereye çekiyorsun?
Şu anda neyse arkadaşlar, takılınca işte şöyle oluyor. Arkadaşlar e, şunu açak mı burada burada?
Hayır.
Tamam neyse arkadaşlar, görüşmek üzere, bay bay.
Kökledik kökledik.